Fluence araçlarda arka kapı hoparlör kasnağı tasarımı. Bunu ben kendim çizdim. Kenan'la beraber ölçülerini aldık. Arkadaşımla. Şimdiki bu kasnak yapmamızın sebebi orijinal hoparlör bozulduğunda ne yapıyoruz? Yeni bir hoparlör alıyoruz. Aldığımız hoparlörler direkt aracın sacına, yani böyle sıfır bir şekilde, dayanır bir şekilde bağlanıyor. İyi güzel bağlıyorsunuz ama hopar döşeme ile hoparlör arasında bir üç santim açık kalıyor kasnak olmadığı için. Bu da aracın buradan içeriye toz almasına, ayrıyeten e, sesin sürekli içeriye dağılmasına sebep olur. Bu istemediğimiz bir durum araçlarda. Bu yüzden bir kasnak tasarımı yaptım. Yarın üç boyutlu yazıcıda bastıracağım onu. Bu tasarım yalnız e, aldığım hoparlöre göre yaptım. Şöyle. Yani delik yuvaları. dört tane delik yuvası var. Hemen şöyle gösterelim. Şu kısım taban. Aracın sacına bağlanıyor. Şurada görmüş olduğunuz çıkıntı cıvata bir, cıvata iki, cıvata üç, cıvata dört. dört tane cıvatayı şu yaptığım çıkıntılı yerlere e, biraz delip daha sonra cıvatayı atmayı düşünüyorum. Bu tasarım bu şekilde yaptım. E, İnşallah olur diye umut ediyorum. Ayrıyeten üzerine oturtacağım için tam bitiş noktasında aldım. Yani birisi on üç santim, yani şu şöyle göstereyim. Şu dış çapı on üç santim, şu kısım şu kısım üzerine oturacak. Yani burası da otursun dedim. Hem burası oturuyor hem de burası oturuyor. Bu yönden gayet e, sağlam olacağını da düşünüyorum. Kalınlık olarak da gayet sağlam bir parça olacak. Ayrıyeten de yüzde seksenle yüzde seksen dolduk ya da altmış ya da seksen dolduk oranıyla e, bastırmayı düşünüyorum bunu. Güzel olacağını düşünüyorum. Gayet de efektif olacak. Yapmak isteyen arkadaşlar bir örnek gördünüz. Aynen bu şekilde yapıp kendi araçlarınıza uygun halde tabii yapıp e, üç boyutlu bir yazıcı varsa elinizde bastırabilirsiniz.